Başın sağ olsun tekrar.
Sağ ol. Hazırlanmışsın. Yine mi yolculuk?
Evden ayrılıyorum.
Öyle mi? Sen gerçekten bugünü mü seçtin Kıvanç?
İzmir dönüşü diye konuşmamış mıydık? Beklemek neyi değiştirir ki? Ha bugün, ha yarın. Ne fark eder ki? Beklenen son bu değil miydi?
Babam. Babam gözaltına alındı. Ablamla beraber karakolda sabahladık. Ne yaptın, ne ettin, nasılsın diye bile sormadım. Senin o anda tek düşündüğün şey gerçekten evden ayrılmak mıydı yani? Kartların neden iptal olduğu anlaşıldı.
Beni suçlamayı bırak. Bırak beni suçlamayı. Neyin niçin olduğunu gayet iyi biliyoruz.
Ya babam o benim. Babam, babam. İhtiyacı varsa vereceğim tabii ki.
Tabii ki öyle. Ben de aksi bir şey söylemiyorum ki.
Açtıracak mısın kartları? Ya ne yapıyorsun? Etimi kopardın.
Tam olarak böyle hissediyorum işte. Canım yanıyor. Bu ilişkide başka hiçbir şey yaramıyormuşum gibi hissediyorum.
Ne demek istiyorsun sen ya? Ha? Sen ne demek istiyorsun? Asalak mı diyorsun bana? Ha? Asalak mı diyorsun? Ya karınım ben senin.
Ya yeter!
Vuracak mıydın sen bana? Ha? Vuracak mıydın bana? Tamam vur. Vur hadi vur.
Ya baban mıyım ben senin? Karıştırıyorsun galiba. Cinayetle suçlanan o.
Biliyordun. Ben de buraya geldim aptal gibi sana anlatıyorum. Bildiğin halde kılını bile kıpırdatmadın.
Karısını öldürmekle suçlanan bir adamdan bahsediyoruz. Ve o kadın senin annen.
Buraya gel. Kıvanç buraya gel. Buraya gel. Masum benim babam. Duydun mu beni? Masum benim babam. Hiçbir şey yapmadı. Hiç kimseyi öldürmedi. Duydun mu beni? Masum benim babam. Pişman olacaksın. Özür dileyeceksin benden. Masum benim babam. Annemi öldürmedi. Çıkacak ortaya. Hepiniz özür dileyeceksiniz benden. Hepiniz özür dileyeceksiniz.